Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hileli rekabetçiye devam ediyoruz. Ve bugünkü konumuz Overwatch. Evet, son 3 aydır herkesin dilinde bir Overwatch geldi. Hileciler bitti, hileciler bitiyor. Hileciler yar. Bu arada kullandığım hile xhanger yazılım, açıklama kısmından bana güvenerek satın alabilirsiniz. Konuma tam olarak geçmeden önce bu koyduğum bilgisayarın da işlemcisi mi, RAM'i mi ne ısınıyor bunun, ben yapamıyorum, video çekemiyorum lan. Dün 40 dakika konuşmuşum. Bu videoyu şu an arkadan seslendiriyorum. Bir şeyler oldu oyunda, kayıt alamıyorum ama. Gençler çok kısa bölüyorum. Size bir çekilişten bahsedeceğim. Bir kişiye bir aylık, 5 kişiye 15 günlük, 10 kişiye bir günlük xhanger yazılım vereceğiz. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler kanala abone olup Instagram'dan beni takip edip yorumlara katıldım yazmanız yeterli olacaktır. İlk önce internal vs eksternal hile videosu çekecektim. Tamam, o olmadı, hadi oyundan attı, onu iptal ettim, uğraşamam dedim. Bu Overwatch videosunu çektim, 40 dakika konuştum, saat gece 12. Leş gibi uykum var dedim, yarın sabah bir şekilde halledeceğiz. Sabah kalktım, OBS'i sildim, geri yükledim, yine olmadı. Halledeceğiz bir şekilde, neyse şimdi biz konumuza gelelim. Şimdi Overwatch nedir? Bilmeyen arkadaşlarımız için anlatayım. Siz rapor yedikten sonra bu diğer insan evlatlarının önüne düşüyorsunuz. Yani CSGO'da öyleydi, CS2'de nasıl bilmiyorum. Daha gelmedi çünkü. Yorumlarda yazan var. Overwatch geldi, bütün hileciler bitiyor şimdi. Oh rahatladık. Senin hesaplar da ban yiyecek. Benim hesabım, 3 tane hesabım var. Bir tanesi seçkin, ikisi değil. Bu bir dakika, bu hangi hesapmış? Videodaki seçkin olmayan hesap arkadaşlar. Seçkin olmayan hesapta niye giriyorum? Oyun bozanlıktan rapor ettiklerinde rekabetçi bekleme süresi veriyor. Hileden falan değil. Benim diğer videolarıma bakın. Orada ne kadar belli ediyorum, nasıl belli, içinizden geçiyorum oğlum sizin. Yine bir şey olmuyor. Heh. Bazıları akıllı. Hepsi oyun bozanlıktan rapor edince yiyoruz işte. Bekleme süresi. En son 3 gün yedim. Bir daha yersem bir hafta yiyeceğim. Böyle 2 yıla kadar çıkacak herhalde. Bazı arkadaşlar diyor ki Overwatch'ın sadece kodları geldi. Bu olabilir. Ama Overwatch yok şu an oyunda. Kafanıza göre oynayın oğlum. Rapor yemeyin. Niye yemeyin? Rapor yedikçe güven faktörünüz düşüyor. Güven faktörü düşünce diğer güven faktörü düşük olan insanlarla eşleşiyorsunuz. Karşınıza hile geliyor arkadaşlar. Nefesim yetmiyor artık. Ciğerler iptal. Overwatch'ın gelmesi benim için güzel bir şey olacak.
Bana hep legit oyna falan diyorsunuz. Yani legit oynamayı öğreniriz. Hesap banlatırız. Hesap banlatmamaya çalışırız. Bunun zevki zaten burada amına koyayım. Lavuk orada bir Mevlana açıyor, bizi dörde bölüyor. Yani pek de bir zevki yoktur diye düşünüyorum. Bir de hala Overwatch ve Watch, yani Valve Anti-Cheat sistemini ayıramayan arkadaşlar var. VAC ban yediğinizde profilde yazar. Gerçi ikisinde de mi yazıyordu? Neyse işte o VAC inceleme dalgası var. İnceleme dalgasına girin. Orada koskocaman in Overwatch falan fistan yazıyorsa Overwatch ban yemişsinizdir. Bir şey <laughs> yazmıyorsa VAC ban yemişsinizdir oğlum. Peki VAC ban neden yersiniz? Hileniz detect olur. Neden olur bu? Sizin bu kullandığınız hile Valve'ın anti-cheat sisteminden geçememiştir. Neden geçememiştir? Kalitesizdir amına. Uzun zamandır bu bedava hile ve kalitesiz hile hakkında konuşmuyorum. Yine konuşayım. Kalitesiz ve bedava hile kullanıyorsunuz. Bir de belli ederek oynuyorsunuz. Üstüne rapor yiyorsunuz. <clears throat> Ban yemiyorsunuz diyelim. VAC dalgası. Şöyle kocaman bir dalga arkadaşlar. Bir gece ansızın oyun oynarken bir anda takım arkadaşlarınız yavaş yavaş banlanmaya başlıyor. Sonra siz banlanıyorsunuz. Ve milyonlarca insan daha <laughs> banlanıyor. VAC dalgası bu. Oğlum benim canım sıkıldı bak, bu arkadan seslendirme videolar falan fistan biraz uzun iş. Az bir yorum okuyayım ben. Senin o hayatını s**eyim, bir de oynuyorum oğlum diyor. Amık salağı oynadığını zannedişiyor. He, oynuyorum kral. Oyunun anasını s**tiniz ama suç sizde değil. IQ Valve'ı bir çözüm bulamadı. Bulamayacak ki. Hilesi var, kaybediyor, yetmiyor, karşıdaki hileyi de raporluyor, kafasını s**eyim. Başarısız hamam böcekleri. Buradan bütün hamam böceklerinin anasını... Bu kaybedip kaybetmemek benim elimde değil. Takımda 4 tane daha insan evladı var. Çok iyi hatırlıyorum. O videoda o takıma çok sinir olmuştum. Buradan o takımın annesi. Abi ben seni çok severek izliyorum. Diğer küfür edenlerin koyayım demiş. Game Cyrox. YouTube bunu şeye atıyor. Beklentilere atıyor. Yapacak bir şey yok kardeş. Seninkinde beklentilere atmış artık. Ben de seni seviyorum. Cansın, kralsın. Bu video biraz kısa olsun. Yapacak bir şey yok. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.